Abdurrahman Dilipak'ın Neden isimli köşe yazısını okuyoruz. Neden dün İslam Pazarı dememişiz de Medine Pazarı demişiz? Neden Darül Erkam, Erkam'ın evi gibi bir isim seçildi mesela? Kudüs'e neden Darüsselam denildi? Bir takım kurumların başına İslam getirince onu İslamlaştırdığımızı mı düşünüyoruz yoksa? Mesela İslam Devleti, İslam Cumhuriyeti, İslam Ekonomisi. Dahası da var. İslam Birleşmiş Milletleri, İslam NATO'su gibi. Oysa biz alemlere rahmet olarak gönderilen bir peygamberin ümmetiyiz. Herkes için doğru olanını yapmamız, söylememiz gerekir. Çünkü bütün insanlığın hayrına olmayan bir teklif bizim teklifimiz olamaz, olmamalı. Ve elbette her samimi Müslüman her işini Allah'ın rızası istikametinde yapmalı. İslam diye bir şeyi tasnif ettiğinizde bu Müslümanlara ait bir alan diye ötekileri dışlamış, hem de ötekilerin bize yaklaşmasını engellemiş olmuyor muyuz? Mesela bir Hristiyan iktisadı ya da Yahudi, Budist iktisadı var mı? Mütevellisinin İslami hassasiyeti yüksek bir vakıf üniversitesi milletler arası bir istişare düzenliyor. Bu istişare meclisinin adı Uluslararası İslam Ekonomisi ve Finans Konferansı. Uluslararası İslam mı, Uluslararası İslam Ekonomisi mi? Niye milletler arası değil de uluslar arası? Millet ulus mu? Mesela niye beynel milel demiyoruz? Ekonomi yerine iktisat desek dilimize mi yapışır? Finans yerine mali diyemez miyiz? Panel, konferans, bienal, sempozyum diyebiliyorsunuz da niye istişare meclisi, müzakere meclisi, nedve ya da mutemer diyemiyoruz? Anlamazlar diyeceksiniz. Kullanmayınca anlamayacaklar tabii. İlla da yabancı kelimeleri değil, Türkçe ya da Türkçeleşmiş kelimeleri de yanlış kullanıyoruz. Namaz, oruç, savum, salatı tam karşılar mı? Ya da faiz, riba mı? Enflasyonu tanımlamadan modern bir kavram olan faizi anlamamız, tanımlamamız mümkün değil. Bugün bankacılıkta kullanılan yüz otuz altı farklı faiz işlemini ifade eden bir tanım var. Mudaraba, muşaraka, murabaha, icara, sukuk, nukut-ı mevkufe, cuale akdi gibi sınırlı para işlemleriyle bugünün dünyasında piyasanın ihtiyaç duyduğu imkanları sağlayamayız. Elbette riba yasağı çok önemli. Unutmayalım ki riba yasağı en son yasaklardan biridir. Artık mal, para, emek ülke sınırlarıyla sınırlı değil. Global bir marketten söz ediyoruz. Sigorta sistemleri, faktoringler ve daha birçok araç söz konusu. Elbette her işleme bir karşılık bulmak zorunda da değiliz. Eğer yanlışsa reddederiz. Ancak zaruretse neyi nasıl, ne ölçüde yaparsak risklerinden kurtuluruz, ona da bakmak lazım.
Sahi, paranın yapısını, üretimini, tedavülünü ve değerini sağlam bir kulpa bağlamadan, enflasyonu tanımlamadan faizi nasıl tanımlayabiliriz? Kaimenin ikame edildiği değer meşru mu ki nihai kullanıcıya faizden söz edebiliyoruz? Ha ederiz, konuşarak stres atarız. İşin aslından uzaklaştıkça vicdanımızı ve şuur altımızı bastırmak için bu iş dilimize vurur. Konuşur, dururuz. Altı ay bir güz gider, sonra bir arpa boyu yol bile alamayız. Olsa olsa mış gibi yaparız. Bizim dışımızdakilerin yaptıklarını İslam adına tercüme eder, yola devam ederiz. Ve herkes eş zamanlı bir yandan vicdanını tatmin için bu kapıyı kullanır, devletle işlerini çözmek için kamu kapısını, iç piyasa için yerli bir bankayı, milletler arası işleri için yabancı bankayı kullanır. Zaten işin sonunda hepsinin ipi, içeride merkez bankalarının, onların da ipi, rezerv money'nin patronu Fed'e, Libor'a bağlıdır. Dünyadaki tüm paraların değeri ve faizi Londra para borsasında şekillenir. Bizim ilahiyatçılar enflasyondan, iktisatçılarımız da ribadan anlamaz. Bizim mali müşavirler kendi zekatlarını hesaplayabilirler mi mesela? Ne anlatılanı anlayabiliriz, ne de düşüncelerimizi, derdimizi anlatabiliriz. Bu işlerin ne terimlerini biliriz, ne de kavramlarını. İsimleri, sıfatları ne kadar bildiğimizde şüpheli. Ne doğru bir geçmiş bilgisine sahibiz, ne gelecek tasavvuruna. Hani kökü mazide olan ati olacaktık. Bu işin felsefesini, hukukunu, ahlakını, fıkhını bilmeden nasıl yol alabiliriz? Ortaya koyduğunuz çözüm teklifini insanlara, dünyaya nasıl anlatacaksınız? Onları nasıl ikna edeceksiniz? Sual-i mukadderlere nasıl cevap vereceksiniz? Onları da dinlemeniz gerekecek. Onların ihtiyaçlarına cevap verebilecek misiniz? Bu işle ilgili defi mazarret ve celbi menafi endişesini ve ihtiyacını karşılayabilecek misiniz? Daha iktisadi, daha faydalı bir çözümü daha kısa zamanda ötekilere bir imkan olarak sunabilecek misiniz? Yoksa kendimize Müslüman mıyız? Laf ile veriyoruz aleme binlerce nizamat da halimiz ortada. Binlerce teseyyüp var hanemizde. Dönüp dolaşıp yine aynı şeyi söyleyeceğim. Kendimizi değiştirelim. Biz kendimizi değiştirmeden Allah bizim hakkımızdaki hükmünü değiştirmeyecek. Unutmayalım ki aklımız kadar iman edecek ve aklımız kadar bir şeyler yapacağız. Allah'ın dini yeri, göğü, ölümü ve hayatı açıklar.
Ama bizim yaşadığımız din ve Müslümanların hali ortada. Dinimiz aklımızdan fazla olamaz. Ancak elbette akıl da tek başına hakikatin kaynağı ve ölçüsü değil. Ve aklın gıdasıysa bilgidir. Hakikatin ve gerçeğin bilgisi. O zaman haydi kainatı ve sorumluluklarımızı bize anlatan oku diye başlayan kitaba. Ki kainatı da doğru okuyalım ve anlayabilelim. Selam ve dua ile.